Efendim müftü hac semineri verecek. Hepsi toplandılar. Hoca efendi anlatıyor işte diyor hac meşakkattir arkadaşlar. Çok diyor sıkıntılar vardır, zorluklar vardır. Diyor Arafat var, Müzdelife var, şeytan taşlama var vesaire. Yani onun için Allah işinizi kolaylaştırmasını istiyorsanız ki istiyorsunuz tabii, zikri arttırın, Kur'an'ı arttırın, gece namazlarını arttırın. Bakın görün nasıl işiniz kolaylaşacak. Yollar açılacak. Bizim Bayburtlu tabii saf kalpli temiz adam ve bunu olduğu gibi aldı ve hakikaten ibadetleri arttırdı. Zikri arttırdı, gece namazları, Kur'an ve hacca gitme vakti geldi. Bavullarını hazırladı. Daha memleketinden ilk defa çıkıyor. Geldi havaalanına. Havaalanına geldi de ulan içeri nereden gireceğiz? Kapı arıyor. Halbuki hep otomatik kapılar. Böyle bir şey de görmemiş. Kapının kulbunu arıyor falan. Ya bu kapılar nerede? Buradan gireceğim derken adam da geliyor. Kapı ararken tak kapı açıldı. Bizim Bayburtlu dedi ki aha da başladı dedi. <laughs> Yani kendi açılıyor. Neyse girdi içeri, kurban olduğum Rabbim dedi. Belli oldu tamam dedi yani. Kapı açılıyor ya kendiliğinden. Ulan bu kadar sene yaşadık bir tane kapı açılmadı. Çalmadan açılır mı yani? Neyse gidiyor ilerlerken efendim tabii orada yürüyen merdiven değil de hani böyle yürüyen yol var biliyorsunuz havaalanında. Neyse orada bak daha yol yürüyor. Allah Allah, zikri gördün mü? Kurban olduğum Rabbim yolları yürüyor falan. Bayağı bir havalara girdi. Bir de şimdi ilerlerken tabii hani lambalar var, seni görünce yanıyor ya. Tak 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 lambalar yanıyor. Kurban olduğum Rabbim. Ulan zikri fazla mı kaçırdık acaba? Bunları ben tabii ilave ediyorum. <laughs> Yani bayağı bir havaya girdi. Dedi ki ben dedi herhalde oldum dedi. Kapı açılıyor, yol yürüyor, lambalar yanıyor filan. Dedi ki biraz dedi manevi atmosferle yürüyeyim. Demek ki bu iş hakikaten doğru dedi. Allah razı olsun hocadan. Bak dedi doğruymuş dedi. Neyse havaalanına indi. Medine havaalanı. Bir abdest alacak kalaya girdi. Elini uzattı. Çeşmeler fotoselli. Eli görünce su akmaya başladı. Artık şaşırmıyor. <laughs> Kafa sallıyor diyor kurban oldum. Tabii tabii akacak yani falan. Neyse geldi otele, eşyalarını bıraktı. Efendim Mescid-i Nebevi'ye geldi, akşam namazını kılacak, oradan sonra muvacehenin önünden Resulullah selamlayacak. Ama o hava var ha, o keramet ehli oldu artık. Bakanlar selamünaleyküm, aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Yani öyle bir şeyle, kuvve-i maneviyeyle geldi Mescid-i Nebevi'ye ama böyle bir mescit tabii kim gördü, nerede var? 400 bin kişi kapalı alanda namaz kılıyor yani. Neyse bakıyor avizelere, kubbelere falan. 27 tane kayarlı kubbe var. Ne demek, böyle bakıyorsun tavan yani kubbe ama güneş battıktan sonra artık tabii güneş orada şemsiyeler var ya, şemsiyeler hepsi kapanıyor. Bu sefer kubbeler de güneş battıktan sonra raylar üzerinde kayıyor, açılıyor. Yani baktığın zaman gökyüzünü görüyorsun. Şimdi bizim Bayburtlu da oturdu ya, şimdi baktı falan normal kubbe. Biraz sonra tabii ezan okundu, Aziz Allah derken bir baktı kubbe yok.
Allah Allah. Baktı şöyle kurban olduğum. Gökyüzünü görüyor.